Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Berkcan Güven'in Vine'larını üçüncü defa izliyoruz ve bu sefer bir cezamız var. Gördüğünüz üzere şu an elimde tuttuğum Japon yasunu diye geçen bu iğrenç şeyden her iki defa güldüğümde bir tane yiyeceğim. Ee, daha önce hiç cezalı gülmeme challenge yapmadım. Bu yüzden böyle bir şeyi siz istediniz diye yapıyorum. Aynı zamanda daha fazla challenge istiyorsanız videoyu beğenmeyi ve ilk defa izliyorsanız da daha sonraki videolardan haberdar olmak için lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Hadi şimdi başlıyoruz. Aynı zamanda Vinematic adlı bir Ee, Vine kanalının videolarını izleyeceğim. Bu yüzden bu kanala da abone olmayı unutmayın. Aşağıda onun da kanalının linki var. Bütün videoları birleştirmiş, halde bir emek harcamış. Ona da mutlaka abone olun. <clears throat>
Bebeğim. Çok eğleniyorum. Yalnız bana vurdu.
Berkcan bu elma suyu.
Nasıl yani be? Şaka mısın? Alkol oranı yok mu bunun? <laughs> Baran saklambaç oynuyoruz. İlk turda sen saklanıyorsun. Bunun içine giriyorsun hadi.
Tamam.
Hadi beyler batak oynayalım.
Bu arada mimikler serbest, sesli gülmek yasak. Onu da söyleyeyim tekrardan.
Başkanlık vaadin ne?
Beni seçerseniz okula havuz yaptıracağım, dolap yaptıracağım, hamburgerler ücretsiz olacak, altı B'yi de okuldan attıracağım. Tam böyle yatağa yatarsın, ışık açık kalır. Yo. K P P! Van Persie mi Podolski mi?
Lavrenti, Van Vorti, Van Vorti.
Baran yarış yapıyoruz. Kafasını şuradaki kayalara vuran kazanır, tamam mı? Hadi. Hazır mısın?
Hazırım.
Hazır mısın?
Hazırım.
Kükre.
Ay.
Onun son isteği cenazesinde bu şarkının çalınmasıydı. Toprağı bol olsun.
Kardeşimi kaybettim. Onu bulabilir misiniz?
Hayır. Baba ben çıkıyorum.
Hayır.
Ya of.
Ben diskoya gidiyorum.
Tamam olur.
Ya ne diskosu ya? Ben dışarı çıkıyorum.
Onlar Beykoz'du ve korkacak hiçbir şeyleri yok.
A summoner has disconnected.
Kanka yat uyu sabahın altında lol patch mi beklenir ya?
Anneanne Baran'ı mı daha çok seviyorsun beni mi?
Baran'ı.
Peki bunu?
Seni.
Seni seviyorum adamım ne demek ya? I love you my nigga.
Bu çocuğa çok çektiriyor ya.
Turkey is good choice to come with work and travel. Like şiş kebap. Kestim seni.
Bu bir. Sayı, bu bir tamam.
Baba ben dövme yaptıracağım.
Daha fazla gülmek yok.
Sapla hançeri kalbime.
Çirkin tadı tatmak istemiyorum.
Benim, bana, bana böyle
Fazla derine inme, orada sen varsın. Çok eğleniyorum.
Hatay'ı kendinizi aramayın. Hatay Akdeniz bölgesinde.
Hadi Amerikan futbol topu oynayalım. Deme. Ya bütün aile benim siyah noktalarımla uğraşın. Başka hiçbir şey yapmayın ya. Tamam. Aa, canım yanıyor. Canım yanıyor.
Sorun çıkarma. Berkcan sorun çıkar. Kanka tamam boş ver gel ya, değmez.
Fenerbahçe, Türkiye. Oh oh Türkiye'de Türkiye. Ne yapıyorsun Pampa? Bilgisayar oynuyorum baba.
Nasıl oyunlar bunlar? Hadi ben kilitleyeyim kapıyı sana oynamaya oyun oynuyorum.
Yapamazsın.
Bunu mu?
Sesi gülmedim.
Baran git bak bakayım ben yukarıda mıyım?
Uh, now I ain't saying she a gold digger, but she ain't messing with no broke nigga.
Bak Baran ellerimi bırakıyorum bak. Oh. Eğer ona o böceğe dokunursan böceğe ölüyorsun.
Ne yapıyorsun oğlum?
Bunları çalıyorum abi.
Oğlum onlar çalınır mı ya?
Berkcan en son ne zaman sevgilin oldu? Ya şimdi Sanalika'da eve kız atmıştım bir keresinde. O sayılıyorsa bir. <laughs> Arkadaşlar havucun gözlere iyi geldiğini biliyor muydunuz? Kanıyor anne, göremiyorum. Kanka Y G S'de çok kötü yaptım ya. Kanka Einstein demiş ki önemli olan Y G S değil L Y S. Sen...
Ayrılıyorum.
İyi tamam. Anneanne ne yapıyorsun? Excuse me, we need to take off the bus. Okay, wait a minute. Kaptan otobüsü durdur, inecek var. Stop the fucking bus. Baba senin soyadın ne? Güven. <laughs> Benim.
Yeter yeter. Komik değil.
Aslında olan. Anne ben çıkıyorum. Annemin gördüğü. Anne ben çıkıyorum.
Ya çocuğu niye ağlattı ki?
They see me rolling, they hating.
Size bir hareket yapacağım.
That's good. That's good.
Beyler semt oturuşu. En sevdiğim müzik grubu Arctic Monkey. Cidden başka bir şey dinlemiyorum. Bana bakma olmaz olan.
Time to perfect the beat, and I still got love for the streets. It's the
Sinop Belediye Başkanı'nın bana vermiş olduğu yetkiye dayanarak seni elli Cent ilan ediyorum. Abi insanlar yağmurlu havalarda böyle tatlı olur ya, ıslak hani. Bu saç ne ya? Abi ben sana bir milyon lira vereceğim, sen bana yüz lira vereceksin ha.
Tamam.
Zenginsin artık.
Size bir hareket yapacağım.
Abi gittim muallim Naciş'in yanına. Dedim sen şaka mısın? Tabii ki kafiye kulak için. Adam bir şok geçirdi.
Seni döve... Bir dakika.
Burada arama aman ne. Güçlerimizi birleştirirsek Şef Gordon'u yenebiliriz.
Dişlerim mi? Dişlerim ağrıyor zaten.
Asker senin silahın bu.
Habibe ne zaman gitti? Habibe.
Anneannen vine çekiyorum ne Habibesi ya. Asker senin silahın bu.
Habibe ne zaman gitti? Habibe.
Anneannen vine çekiyorum ne Habibesi ya. Gelişme çağındaki çocuklara küçük egzersizler yaptırın. Kaldır lan! Kaldır! Şınav çek! Herkesin tuttuğu kendine kanks.
Kopuyor muyuz lan? Hayattan nefret ediyorum.
Ben korkarım silahtan.
Al kırdım kırdım. Ne kırması ya?
Beyler hazır mıyız? Nereden bileyim ben Slow motion yürümeyecek.
Abi sekiz buçukta tabii kapalı olur. Yalnız ben denize kıyısı olmayan insanları sevmem. Ulan nüfusa kayıtlı olduğun yer Hakkari. Ne kıyısından bahsediyorsun? Nerenin kıyısı?
Dur senin falına bakayım. Oğlum telvenin hepsini içmişsin. Üç vakte kadar implant herhalde ha?
Ondan sonra gel.
Yeter be. Bundan sonra konuşmak isteyen parmak kaldırsın.
Kanka kızdan ayrıldıktan sonra o şarkıyı bir daha dinleyemiyorum. Açsana bir ya.
Bu kuş dövmesi benim karakterimi ve özgür ruhumu temsil ediyor. Kanka sen hangi takımlısın? Ben takım tutmuyorum. Ben Türkiye sporluyum. Türkiye. Oh oh. Türk. <laughs> Evet arkadaşlar, yanımda Fatih Yasin var. Merhaba.
Şimdi ben o yosunu yemek zorundayım değil mi?
Abişim benim banyo mu yapıyormuş?
Evet. Evet maalesef yosunu yemem gerekiyor yani mantıken. Abi çok iğrenç ama ya. Ciddiyim çok iğrenç yani öyle böyle değil. Şöyle o iğrenç kokusu şimdiden yemin ediyorum var ya. Kokusu çok iğrenç. Tadı değil kokusu. Çıkart. Çok kötü kokuyor. Burada. Abi öyle böyle değil. Abi bir daha yapmayacağım, hayır. Ölüyordum. Ölüyordum oğlum. Nasıl bir ağız tatları var abi. Nasıl bu kadar iğrenç şeyleri yiyebiliyorlar? Bakar mısın ya? Adamlar yosun yiyorlar bildiğin yosun yosun. Yok. <laughs> Bana bir tane yeter. Daha fazla devam edemem. Neyse daha fazla istiyorsanız umarım ki istemezsiniz böyle iğrenç bir challenge'ı. Videoyu beğenmeyi, aynı zamanda ilk defa izliyorsanız kanalıma abone olmayı, aşağıda çıkan sosyal medya adreslerimden beni takip etmeyi unutmayın. Ay. Pas gibi tadı var. Neyse. Sizi çok seviyorum Demir ailesi. Başka ne vardı? Yarın görüşürüz. Kendinize bakın. Hoşça kalın. Bay bay.